Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den değil Türkiye'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Evet, çok sevinçliyim. Belki fark etmişsinizdir yüzümün şeklinden. Arkadaşlar kapatmayın. Biraz sonra köyümü de tanıtacağım size. Güzel Bakırköy'ümüzü şöyle bir içinden geçelim, bir tur atalım. Köyümü de görmüş olursunuz arkadaşlar. Köyümüz konu değil bugün. Bugün tabii ki Ramazan Bayramı 2 Mayıs 2022. Ben çok sevinçliyim. Ailemin yanındayım, akrabalarımın yanındayım ve bayramı beraber kutluyoruz. Kendilerinden müsaade istedim. Aceleden arabayı yıkamaya çıktım ve mazotunu doldurdum. Ve tabii ki sizin de bayramınızı candan kutluyorum. Arkadaşlar hayırlı bayramlar, uğurlu bayramlar olsun. Türkiye'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Beni tanıyanlar, beni takip edenler bilir. Dün akşam köyüme geldim, Sıla yolundan geldim, İsviçre'den geldim. Canlı yayın yapa yapa geldik. Çok güzel bir yolculuktu. Sırbistan'da Bosporus Otel'de kaldım. Onun videosunu yaptım. Nasıl bir otel, fiyatları nasıl, memnun kaldım mı kalmadım mı hepsi orada. Bulgaristan yollarını gösterdim. Oradan bilgiler verdim canlı yayından. Tabii ki bugün yarın her zaman bakma imkanınız var. Hepsi kanalımda mevcut. Arkadaşlar çok güzel bir yolculuktu. Biraz evvel söylediğim gibi bana destek olanlara, bütün abonelerime bana destek oldunuz, yorumlar yazdınız. Çok güzel yorumlar geldi. Hüseyin abim, Hüseyin Şahin kardeşim, helal olsun. Çok güzel okuma yaptılar. İstanbul'dan Emrullah kardeşim de katıldı. Allah razı olsun. Kendisine teşekkür ederim. Ve hepinizin bayramını candan kutluyorum. İyi ki varsınız, bana destek oldunuz. Beni köyüme kadar getirdiniz. Allah razı olsun. Çok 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 teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Gerçekten sizinle tanıştığım için çok memnunum. Yeni abonelerim geldi. Hoş geldiniz diyorum. Sefa getirdiniz. Aile büyüyor. Abone olmayan arkadaşlar da siz de abone olursanız tabii ki gurur duyarım, sevinirim. Emeğime karşılık bir teşekkür olmuş gibi olur. Biraz evvel söyledim. Bakın burada Bakırköy'e hoş geldiniz diyor. Şimdi beraber gelin Bakırköy'e girelim. Şu telefonu buradan çıkarayım, öne takayım. Bir dakika bana müsaade. Zaten bu işi öğrendik ya. Tak çıkar, tak çıkar, tak çıkar. Öğrendik. Arkadaşlar gelin beraber köye girelim. Köyde bir tur atalım. Ne dersiniz? Akşam saat kaç gibi geldim? Araba geliyor, onu da bekleyeyim. Akşam kaç gibi geldim? Saat 8'i 20 geçiyordu galiba, köye vardım. Her neyse tabii ki sevinç var, yorgunluk var. Hepsi bir arada. Aceleden biraz yemek yedim. Ondan sonra tabii ki özlem geçirdik, beraber muhabbet ettik. Nasıl geçti yolculuk onları sordular. Onları biraz konuştuk, özlem geçirdik. Muhabbet ettik eskilerden, İsviçre'de neler var neler yok. Onları tabii ki öğrenmek istiyorlar. Türkiye'de neler var neler yok. Bunları biraz konuştuk. Güzeldi yani, güzeldi. Çok heyecan büyük. Tabii ki böyle uzun yoldan gelince heyecan büyük arkadaşlar. Gelin şimdi de size köyümü göstereyim. Bakın burada ana yoldan ayrılıyorsunuz. Bu yol bizim köyümüze gidiyor. Yalnız bizim köy artık transit yol gibi oldu. Bu yoldan kestirme öbür köylere de gidiyorlar ve bu yol bayağı çok kullanılıyor arkadaşlar. Buradan çok araba geçiyor. Köyde bazı çukurlar varmış. Bana yazdılar ya muhtarla konuş da şu çukurları bir doldursunlar. Ben şahsen kendim muhtarı tanımıyorum ama tabii ki babama söyledim mi babam muhtarı tanıyor. Kendisinden konuşur. O çukurların da icabına bakarlar, doldururlar. Onlar ufak sorunlar arkadaşlar. Burası köylük yerler. Bakın sağda solda hep tarlalık var. Burada çiftçiler var. Akrabalarımızın hepsi zaten çiftçi, çiftçilik işlerinden uğraşıyorlar. Şimdi bu arada ben de tabii ki yavaş gidiyorum. Arkadan hızlı hızlı arabalar da geldi. Bana yetiştiler. Ben ileride olursa bir yerde sağda veya solda durursam onlar da yoluna devam edebilirler. Ama burada da durma imkanı yok. Burada da jandarma bugün herhalde kontrol yapıyor. Bakalım bizi durduracaklar mı şansımıza. Aa, bugün bayram. Bayram parası isteyecekler galiba arkadaşlar. Bizi de durduruyorlar.
İyi bayramlar. Bir kimlik kontrolümüz var. Kimliğinizi alabilir miyim?
Türk kimliğim yok ama İsviçre kimliğim var. Bir dakika.
Gökhan Komiserim, İsviçre kimliği varmış beyefendinin. Türk kimliği yokmuş.
Türk vatandaşlığı var mı?
Var ama kimlik evde arkadaşlar. Ben bu köydenim. Dün
Yabancı numaranız var mı?
ne yabancı numarası?
Türk vatandaşlığı numaranız.
Yanımda değil beyefendi. Gidip almam lazım.
Ama taşımanız gerekiyor biliyorsunuz değil mi? Sorgu yapmak için hani.
Yo, bu vatandaşlık oldu mu bu da yetiyormuş.
O İsviçre artık hangi ülkenin şeyse
He. Dur bak, başka türlü nasıl yardımcı olacağım, olamayacağım.
plakadan çıkar mı?
İstersen gidip alayım.
Yok yok abi.
Köye ne zaman geliyoruz?
Dün beyefendi, dün.
Kimliğinizi vereyim. 5. ayın 1'i, 7. ayın 24'ü çıkış değil mi? Tamam, buyurun devam edin.
Teşekkürler, hayırlı bayramlar.
İsveç'te yaşasaydık asker olsaydık.
Evet arkadaşlar, şansımıza bunu da yaşadık. Gördünüz, çift vatandaş olduğumuz zaman Türk kimliği yanımızda olması lazım. Ben de dün çantaları boşalttım. Çantaların içinde kaldı benim kimliğim, Türk pasaportum, İsviçre pasaportum. Bir İsviçre kimliğim var yanımda. Ama oldu yani, sıkıntı yok. Zaten isteselerdi 5 dakikada gidip evden alabilirdim. Arkadaşlar burası bizim Bakırköy. Bakın sol tarafta okul var. Buraları köy hali. Bakırköy'ümüzü de görmüş olursunuz. Bugün bayramlar. Bakın çocuklar şeker topluyorlar. Torbalar elinde kapı kapı geziyorlar. Çocuklara dikkat edelim. Hepsi bir torba almış eline şeker topluyorlar. Ne güzel bir şey yani. Biz de çocukluğumuzda burada kapı kapı geziyorduk. Burada cami var. Caminin arkasında köyümüzün kahvesi var. Bu evin, mavi evin altında kız kardeşimin kermesi var. Buradan alışveriş yapma imkanları var köylülerin. Ve buradan, burası bizim sokak. Bizim sokağa geldik. Komşular da geziyorlar. Herhalde bayramlaşmaya gittiler. Ve geldik.
Evet arkadaşlar, burada kapatıyorum. Bu sol taraftaki ev bizim ev. Kaportaları açayım, arabayı içeri koyayım ve bayramlaşmaya devam. Hepinize Türkiye'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Sağlıcakla kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.